Evin de 100 tane kuralı olamaz. Sana demedim mi yemeği yemeden önce elini şöyle yıkayıp sonra bunu yapacaksın, onu yapamaz. Çocuk bu kadar kuralı takip edemez. Tek bir kuralı takip edebilir. Bir şey yemeden önce elini yıkaman gerekiyor. Tek bir kural ve bu da net olmalı. Ve bu konuda tutarlı olması lazım eşlerin. Biri aman canım bu sefer de yıkamadan yesin dememeli. Tutarlı kurallar çok önemli. Bunu çoğu zaman ama bizde kök aileler, yani babaanneler, anneanneler, dedeler yıkıyor. Siz diyorsunuz ki bu saatte çikolata yenmez, yesin canım ne var nefsi istedi diyor.
Evet.
Aslında çikolatadan çok siz o kuralın delinmesi çok zararlı. Yesin ama yarın yesin. Değil mi? Şimdi değil. Çünkü şimdi o kuralı koydum gibi. Bu tabii bazen gerçekten de müdahaleler olduğunda çok zor ama en azından dışarıdaki müdahaleleri, dışarıdaki insanları değiştirmemiz zor ama aile içinde eşinizle tutarlı olmanız çok önemli.
Evet.
Sizin şimdi uyuyacaksın dediğinizde eşiniz aman 5 dakika daha otursun dememeli. En azından dediğini çocuğunuz duymamalı, kaş gözle hissettirmeli. Yani buralarda tutarlılık gerçekten de neden?
Çok daha büyük.
Sizin keyfiniz için değil. Tutarlı kurallara çocuğumuzun ihtiyacı var. Tutarlı kurallara bizim ihtiyacımız var. Bizde tutarsız kurallar olduğunda adalet sistemimiz çözülür. Güvenemez oluruz, değil mi? Mesela hükümetler için de öyledir. Size bir kural koyuyorlar, bana koymuyorlarsa güveniniz bozulur. Ya da bu kural bir gün böyle bir gün tersi ise, değil mi? Güveniniz yıkılır. Bu yüzden kuralların tutarlı ve her zaman adaletli olması çok önemli. Ama ihtiyaca göre de değişebilmesi, esnek de olmalı.
Evet, esnek olması değil mi? Özel durumlarda esnetebilmeliyiz.
Esnek. Tabii ki de özel durumlarda, evet gerçekten bugün senin için de zor bir gündü.
Evet.
İstersen bugün normalde 8'de uyuyoruz ama senin için de zor bir gün geçti. İstersen bugün bir masal okuyayım öyle uyuyalım.
Hı hı. Ya da sevdiğim programı birlikte izleyip uyuyalım.
8'i 10 geç uyusun. Evet, onu 2 dakika izleyelim, öyle uyuyalım. Olabilir. Bu olabilir. Ve çocuğun gerçekten anlayacağı dilde anlatmanız. Yani çocuğa kural koymak deyince ailelerin bir kısmı bunu bağırmakla eşdeğer tutuyor, hakaret etmekle eşdeğer tutuyor. Mesela anlamıyor musun? Aptal mısın? Kaç kere söyledim. Ne yapıyorsun diyorsun aile? Sınır koyuyorum. Sınırsız mı olsun? Bu sınır koymak değil ki. Bunu ne anladı ki çocuk oradan? Çocuğun oradan anladığı tek şey ben çok değersizim oldu. Sınırı davranışlarınıza koyacaksınız. Yani çocuğunuza yapmasını istemediğiniz şeyi söylerken de onu sevmiyor gibi olmayacaksınız. Hala şöyle, Şulecim seni hala çok seviyorum ama bunu yapman uygun değil.
Hı hı.
Yani davranışın uygun değil. Sen uygun değilsin değil. Sen değersizsin değil.
Evet.
Ama biz ikisini birbirine karıştırıyoruz. Ya seviyorum deyip her şeyine katlanıyoruz. Ya da eğer hayır diyeceksek tamamen sevmiyor gibi sırtımızı dönüyoruz. İkisi de değil. Yakın ilişkilerinizde ikisini de yapmamak lazım.
Evet.